Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steal a Brainrot videosu çekeceğiz.
Qui violi ameleonni.
Ben yani oyunda <laughs> bayağı iyiyim. S S falan falan var ama bu hesapta yani şu an videoyu anlatayım. Ee, şey yapıyoruz. Yani çalacağız. Bütün iyi P S'leri ve brainrotlarımı şeye koydum. Başka hesaplara. Öyle eğlencesine çalacağım. Gel lan buraya. Sen o bana brainrot'u çaldırtmadın, tamam mı? Gel gel. Hatta daha çok çalmaya çalışacağım.
Qui violi ameleonni.
Kapatıp severim. Kapatamadı. Çalacağım. Çalacağım bu peti. Başka birisi vurursa şöyle base'imizi bakalım. Benim en üst katımda sadece bir tane Mythic Lucky Block'tan çıkıyor. Şu en iyi olan ismi neydi? Dur bir daha göstereyim size. Um, Cartoni Brainrot. Tam okunacak gibi değil. <laughs> O var ama base'in benim rebirth'imi göstereyim en iyisi. O yüzden bayağı uzun süre gidebiliyor. Bu serverda güzel bir şey olan yok. Yani Tippy Toppy var. Onu çalayım desem adam base'i kapanmış. Bekleyemem o kadar. Arkadaşımızı e, join yapalım. Sen bu niye böyle oldu? Giremiyor bunun serverına niyeyse. Naruto. İki Shiba. Osman. Allah traleri. Aga, lastik yapıyor adam. Şey direkt çalacak bunlar traleri sanki. Direkt gördüm. Ama başka bir şey. Çalamazsın sen benden. Şuna mı gireceğim? Ben bunun gibi talepleri çalayım çalamadım. Ben de için aldım arkadaşlar. Osman, Osman. Ay, Gigante Jüpiter'i var.
Adam direkt çıktı. Şu craft'ı yaptı adam. on üç Robux'u var. on dört. Osman helal olsun lan, on dört Robux'u nasıl yaptın? Hayvan ol hayvan. yüz trilyon. Takas çubuğu için Lagrange ve kombin için lastik veriyorum. Ben ok. Eksek dekola olur mu? Lastik'i ve e, S S C falan vermem ama sunucuma davet edeceğim. Hayır Omar. Omar gitme. Omar. Bana gel Omar. Ya Omar ya. Bana geldin inşallah. İsteği kabul ederse. Lütfen kabul et. Allah'ım ya. Lastiği kaçırdık. Adam da dolandırıyor ki. Bu salak inanırsa. Uf, özel sunucudur bu. Direkt e, özel sunucular mı dolar? Aha da ha, ben buldum. Ben bir kere girdim, yob yob çalıyordum bir tane B S S bunlardan. Bir tane girdim. Aha da bahanda. Bir tane. <laughs> Adamlar. Alama ala ala ala.
Pro'dan çalak. İyi bir şey var mı? Çıktı ki adam. <laughs> İyi yaptım mı? <laughs> Adam ağlıyor ya.
Bombardiro crocodilo.
Bombardino var, alacağım. Allah.
Tetete Saur.
Çaldım. Ya çalamadım. Şu T T T satacağım. Çok iyi adam geldi.
Bisonte Giuppitereee.
Bedava Bizonte Jüpiter aldım. Adamdan bizon <laughs> Kanatlı Bizonte Jüpiter çaldım. Dedim ben çok iyi buldum. yirmi yedi milyonluk yani iki milyonluk pet çaldım.
Bisonte Giuppitereee.
Görme. Çık geri gir. Çıkıp geri gireceğim. Niye yaptım? Canım istedi. Adamdan çalmam daha kolay olması lazım dedim. Şimdi bende uçan halı var. Adamda da yok. Bizonte Jüpiter'e çaldık lan adamdan.
Adam gibisi. O çaldırtıyordu peti. Şunu en üst kata koyacağım çünkü çalması daha çok zorlu. Ananı. <laughs> Ya Allah'ım ya. Çalacağım ki ben senden her şeyi. Çıkacaksın. Verdim vallahi. <laughs> Verdim çünkü ihtiyacım olan bir pet değil özellikle. İhtiyacım olmadığı için ihtiyacım yani yok. Adam direkt çıktı. Baksana. Neyse. Biz de başkasından çalarız. İhtiyacım yok. O yüzden geri vereceğim. Yani verme sebebim buydu. Beni sildi direkt. Kesin. Evet, silmiş. Hani ihtiyacım yok yani o. Yani sildiyse silsin yani, ihtiyacım olan bir pet değil. Üstelik